Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebileceğiniz online bir platform. Üstelik şu anda Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde tam yüzde altmış indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanın, İngilizce konuşmaya başlayın.
Bizce doğru olan etikette yazanları değiştirip adına inovasyon demek yerine insanların gerçekten ihtiyacı olan ürünleri doğru şekilde üretmek. Hayatındaki gereksiz tüketimi azaltma konusunda ciddi misin? O zaman tak nokta com nokta tr'ye tıkla ve kişisel bakımını sadeleştirerek başla.
Herkese merhaba. Bu kaydı on beş Mart'ta alıyoruz. Zaman su gibi akarken Türkiye'de adım adım on dört Mayıs seçimlerine doğru ilerliyor. Tüm ülke tam bir gündem sağanağıyla karşı karşıya. Son Trend Topik bölümü bu kayıttan beş gün önce yani on Mart'ta yayınlanmış. Bu beş günde neler olmuş neler. Hatay Milletvekili Suzan Şahin'in meclisteki konuşması, Selin Ciğerci'nin Konya'da protesto edilmesi, Süleyman Soylu'nun halktan kahvaltılık malzeme talep etmesi, gerçekten peynir, zeytin falan. Erdoğan'ın Hataylılardan helallik istemesi, Ali Sunal'ın konuşması, Şahan Gökbakar'la Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın düellosu, Hüdapar ve Yeniden Refah'ın Cumhur İttifakı ile görüşmeleri, Sinan Oğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığı. Yani liste çok uzun. Bunlar gündemimize girip çıkanlar. Fırtına hızında bir gündem yağmuruna maruz kalıyoruz. Fakat bu hız karşısında durup düşünmeye fırsat bulamıyoruz. Bu bölümde tüm bu gündemlere değinirken ortaya çıkan resmi betimlemeye çalışacağız. Türkiye'nin en etkin siyasi hareketi olarak anti-Erdoğanizmi masaya yatıracağız. Gündemi sıralarken önemli bir gündemi atladığımı düşünebilirsiniz. Anti-Erdoğanizmi konuşurken elbette Muharrem İnce'yi de masaya yatıracağız. İnce'nin arabada gaz pedal dansı viral olmuş durumda. Dansı görmeyeniniz var mı bilmiyorum, yoksa mutlaka izleyin. Hafif öne doğru eğiliyoruz, kollarımızı doksan derece kıvırıyoruz ve çalkalıyoruz. Ben Ozan Gündoğdu, hazırsanız başlayalım. Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin başına bundan tam on üç sene önce yirmi iki Mayıs iki bin onda oturdu. O tarihte C H P'deki genel hava şuydu. Kılıçdaroğlu parti örgütüne göre bir geçiş dönemi genel başkanıydı. Bir iki yıl içinde koltuğu başka bir genel başkana, belki de Baykal'a geri bırakacaktı. Baykal ise C H P'nin kurucusu sayılırdı. on iki Eylül'den sonra C H P kapatılmış, Merkez Sol, S H P ve D S P çatılarında bir araya gelmişti. C H P'yi yeniden kurma işi de Baykal'a kalmıştı. S H P daha sosyal demokrat bir çizgiyi takip ediyor, D S P ise Ecevit'in karizmasına yaslanıyordu. Baykal'ın kurduğu C H P ise dünyada yeni sol, Türkiye'de yeni C H P sloganıyla Tony Blair'cı bir çizgiyi benimsemişti.
Seçimden bir yıl önce hala akıllarda olan o kongre yapılmış, Deniz Baykal, Ricky Martin'in şarkısıyla partilileri selamlamıştı.
Sevgili Deniz Baykal'ımız, hoş geldin diyarının Başbakanı Baykal.
Deniz Baykal geliyor. Muhalefetteki son kurultayımız bu. Bundan sonra bütün kurultaylarımız iktidar kurultayı olacaktır.
Muhalefetteki son kurultay diye duyurulan doksan yedi kurultayından sonra doksan dokuz seçimlerinde C H P bırakın iktidara gelmeyi meclise bile girememişti. Barajı bile geçemediler. Böylece birinci Baykal dönemi kapandı ve partinin başına Altan Öymen geçti. Çünkü baraj altı kalınca Baykal istifa etmişti. Ancak herkes Altan Öymen'in bir süreliğine o koltukta bulunduğunu biliyordu. Baykal siyaseten toparlandığında geri dönecekti. Kılıçdaroğlu'na dönük algı da buydu. Baykal yeniden genel başkanlığa hazırlanana kadar Kılıçdaroğlu partinin genel başkanlığını üstlenecekti. Yani bir emanet başkanlık. Zaten genel sekreter Önder Sav parti örgütünün iplerini elinde tutuyordu. Dolayısıyla parti örgütü Kılıçdaroğlu'na değil Önder Sav'a bakıyordu. Partinin en önemli kaynağı olan belediyelerde de Kılıçdaroğlu'nun sözü geçmiyordu. Milletvekili olmak isteyen isimler Kılıçdaroğlu'na değil eski Baykal ekibine yanaşıyordu. Kılıçdaroğlu'nun da Baykal ekibini tasfiye etmesi şarttı ama bunu alelade biçimde yapamazdı. Baykal'ın partideki itibarı hem yüksekti hem de eski genel başkana dönük bir hareket siyaseten pek de şık sayılmazdı. Ki zaten Baykal da C H P'nin milletvekiliydi. Yani partiyle organik bağı devam ediyordu. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı Baykal döneminin vesayeti altında başladı ve uzun süre bu vesayetle itişme halinde bir genel başkanlık tecrübesi yaşadı Kılıçdaroğlu. Bu esnada Türkiye'de Gezi direnişi, on yedi yirmi beş Aralık süreci, yedi Haziran bir Kasım arası kriz dönemi, on beş Temmuz darbe girişimi gibi bir dizi tarihsel olayı da C H P'de bunlar yaşanırken deneyimledi. Tüm bu zaman zarfında parti içi muhalefet vücut bulduğu anda Baykal'ın yanına koştu ve onun desteğini istedi. Kılıçdaroğlu'ndan şikayetçi olan Baykal'ın yanında alıyordu soluğu. iki bin on sekizdeki otuz altıncı kurultaydan önce Baykal'ın verdiği mesajlar o dönem çok konuşulmuştu. Yanında da Muharrem İnce vardı.
Cumhuriyet Halk Partisi tehditle, öfkeyle, sopa sallayarak yönetilemez. Türkiye'nin bu ortamında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir an önce toparlanıp kendine gelmesine acil bir ihtiyaç var.
Bu itişme hali partide Kılıçdaroğlu'nun kontrolü dışında parti içi hiziplerin büyümesine de fırsat tanıdı. Bu esnada partiden ayrılanlar, yeni parti kuran isimler de oldu. Ayrılanların başarısızlığı Kılıçdaroğlu muhaliflerinin partide kalmasını motive etti. C H P'den öteye köy yoktu. Böylece Kılıçdaroğlu uzunca bir süre hem Erdoğan iktidarıyla hem de parti içi muhalefetle mücadele etmek zorunda kaldı. Parti içi muhalefetin en görünen yüzü de Muharrem İnce'ydi. Üstelik iki bin on sekizdeki otuz altıncı kurultaya damgasını da vurmuş, bin iki yüz yetmiş beş delegenin dört yüz kırk yedisinin oyunu almıştı Muharrem İnce.
Bak dört yüz kırk yedi tane oy aldım.
Evet.
Her türlü baskıya rağmen. Genel merkezden il binalarına para göndermeyiz baskısına rağmen. Kiranızı ödemeyiz baskısına rağmen. Belediye başkanlarının devrede olmasına rağmen. Her şeye rağmen. Ama genel başkan üç yüze yakın delegeden imza aldı ama oy alamadı. Ne demek bu biliyor musunuz?
İnsanlara zorla imza attırılmıştır.
Bu kurultay üç Şubat iki bin on sekizde gerçekleşmiş ve Kılıçdaroğlu kurultayı kazansa bile yaralı çıkmıştı. Normal şartlarda genel seçimler yaklaşık iki yıl sonra Kasım iki bin on dokuzda olacaktı. Kılıçdaroğlu'nun niyeti iki bin on dörtte olduğu gibi yine ittifaklarla seçime gitmekti. M H P bölünmüş, İyi Parti yeni kurulmuştu. Tabloyu gören Kılıçdaroğlu İyi Parti ile yakın temas içindeydi. Tablonun farkına varan diğer isim Erdoğan ise Haziran iki bin on sekiz'e seçim kararı aldı. Fakat sorun şu ki Nisan ayındaydık. Seçime iki ay vardı. Siyasi literatürümüze tam anlamıyla baskın seçim olarak geçti iki bin on sekiz seçimleri. Adaylar üç aşağı beş yukarı belliydi. Kılıçdaroğlu ise ittifak arayışındaydı. İttifaklar yine denendi. Hatta Abdullah Gül'ü Erdoğan'ın karşısında aday göstermek bile konuşuldu ancak birliktelik sağlanamadı. Böylece C H P'nin adayı Muharrem İnce oldu.
Yana yandaşa değil, vatandaşa hizmet için Yalova'dan doğan güneş Muharrem İnce.
Şimdi doğrudan bilmiyorum, bilgiye dayanarak da söylemiyorum ama hissiyatım şudur. Kılıçdaroğlu Nisan iki bin on sekizde seçimlere iki ay kalmışken ittifak sağlanamadığını görünce seçimin kaybedildiğini de görmüştü. Erdoğan muhalefeti gafil avlamıştı. İyi Parti henüz teşkilatını kuramamış, Kılıçdaroğlu kendi kurultayından yaralı çıkmış ve bu tabloda ortada herhangi bir görünür neden yokken baskın bir seçim kararı alınmıştı. Çok sert, çok agresif bir hareket bu. Zaten siyaset de bu sertlikte bir şey Türkiye'de. Sonuç olarak gafil avlanmıştı muhalefet. Tam Erdoğanlık bir hareket bu. Kılıçdaroğlu ittifak arayışına yine başladı. İttifak sağlamayınca seçim zaten her türlü ikinci tura kalacağından mümkün olan en çok adayla seçime gitmek mantıklı hale gelmişti. Hatta Doğu Perinçek'in aday olabilmesi için C H P seçmene çağrı bile yapmıştı Kılıçdaroğlu. üç Mayıs'ta seçime bir buçuk ay kala grup toplantısında şöyle konuşuyordu.
Ve bütün seçmenlere açık çağrımdır. Bütün seçmenlere. Kesinlikle ilçe seçim kurullarına gidiniz. Yüz binler imzayı tamamlayınız ve o liderleri Cumhurbaşkanlığı adaylığına getiriniz.
Bakın bu konuşma üç Mayıs iki bin on sekizde yapılıyor. üç Mayıs'taki grup konuşmasında böyle bir teması var yani. Ertesi gün dört Mayıs'ta da şunu söylüyor.
Ve eski bir öğretmen, yeni bir politikacı Sayın Muharrem İnce, gel bakalım buraya.
Adam hakikaten on üç yıllık genel başkanlık sürecinde Erdoğan'a karşı ittifaklar siyasetinde diretti. Aksi durumda Erdoğan'a karşı kazanmanın çok zor olduğunu farkındaydı. Fakat Muharrem İnce tam tersine iddialıydı. Bugün olduğu gibi o günde Erdoğan'a karşı aynı karizma ile kazanılacağını düşünüyordu. Yeter ki imkanlar el versin. Taban da zaten Muharrem İnce'yi çok seviyordu. İnce de kendisine güveniyordu. İşte bu da tam Kılıçdaroğlu'luk hareket. Buyurun dedi Muharrem İnce, göster hünerini. O ise gözünü yerel seçimlere dikti.
C H P'nin öz evladıydı Muharrem İnce. Gençlik kollarından beri C H P'nin içindeydi. C H P'nin en etkili grup başkan vekillerinden biriydi. Hatta belki de en etkilisiydi. Hitabeti Kılıçdaroğlu'ndan çok daha iyiydi. Tabanı motive etmede son derece başarılıydı. Erdoğan'la atışmaları C H P seçmeninin gönlünü okşuyordu. Ekmeleddin İhsanoğlu'ndan sonra Muharrem İnce çok iyi gelmişti C H P seçmenine. Sonunda kazanamasak bile içimiz rahat deniyordu. İşte diyordu seçmen, bize yakışan Erdoğan'a dişini geçiren bir aday.
Bana bak Muharrem.
Ee, sana baktım Recep, söyle.
Bay Muharrem, bak sana ben bir şey söyleyeyim.
Erdoğan, ben sana bakamam. Çünkü devlet sana bakıyor zaten. Sen de yakınlarına bakıyorsun. Ben fakir fukaraya bakacağım, sana bakamam.
Muharrem İnce C H P'lileri mutlu ediyordu da C H P'lilerden başkasının da ilgisini çekemiyordu. iki bin on dörtte C H P ile M H P, Ekmeleddin İhsanoğlu'na yüzde otuz sekiz nokta dört oy aldırmayı başarabilmişti. dört yıl sonra iki bin on sekizde C H P'nin tek başına desteklediği Muharrem İnce'nin oyu yüzde otuz nokta altıda kalmıştı. Ekmeleddin İhsanoğlu gibi kötü bir adayla bile C H P ve M H P'yi bir araya getirerek ona yüzde otuz sekiz aldırabiliyordunuz bu sistemde. C H P'nin en parlak siyasetçisi ise herhangi bir ittifak olmadan yüzde otuzda kalıyordu. Seçim gecesi yaşanan adam kazandı çıkışı lüzumundan fazla umutlanan C H P'liler için tam bir hayal kırıklığıydı. Halbuki gören gözler için o seçimin mucizelere kaldığı henüz Nisan ayında açıktı. Oysa ne hayaller kurulmuştu. Ancak iki bin on sekizdeki seçim yenilgisi C H P'de de bir değişime neden olmuştu. Kemal Kılıçdaroğlu partiyi hızla yerel seçimlere götürecek ittifakları organize etmeye koyulmuş ve iki bin on dokuz yerel seçimleri C H P için tam bir zafere dönüşmüştü. Bir kere otuz bir Mart iki bin on dokuzdan itibaren kamuoyunun aradığı Cumhurbaşkanı adaylarına iki yeni isim eklenmişti. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. İşte seçim kazanabilen iki lider. Halbuki üç partinin tabanı aynı adaya oy vermişti. Bu üç parti tabanlarını bu adaya yönlendirmişti yani. C H P, İYİ Parti ve H D P. Her iki başkanı da C H P tabanının yanında İYİ Parti ve H D P tabanlarının da desteklediği gözden kaçıyordu. Bu desteğin nedeni de İmamoğlu ve Yavaş'ın kişisel özellikleri değil, ittifaklar siyasetiydi. Bu siyasetin oyun kurucusu Kılıçdaroğlu oldu. Bu tarihten itibaren C H P Genel Başkanı'na partide şüpheyle yaklaşan da olmadı. Kılıçdaroğlu C H P'nin başına iki bin onda geçmişti ama ancak iki bin yirmide arkasına yaslanabilmişti. iki bin on sekiz kurultayından yaralı çıkan Kılıçdaroğlu iki bin yirmi Temmuz ayındaki kurultayda tek adaydı. Seçim kazanmış bir lider olarak kurultaya gidiyordu. Seçime de en az iki yıl vardı. Ve Kılıçdaroğlu siyasi kariyerini üzerine kurduğu ittifaklar siyasetine devam diyordu. Dostlarımızla birlikte iktidar olacağız.
Önce şunu hiç kimse unutmasın değerli arkadaşlarım. Önümüzdeki ilk seçimlerde dostlarımızla birlikte iktidar olacağız.
Peki bu dostları bir araya getiren motivasyon neydi? Bir tarafta M H P'den ayrılan ülkücülerin kurduğu çiçeği burnunda İYİ Parti tabanı, diğer tarafta lider kadrosu hapiste olan H D P tabanı, ortada iktidarla şahsileşmiş bir meselesi olan C H P tabanı, diğer yanda Saadet, Deva, Gelecek. Bu birbirlerinden çok farklı kesimleri tek bir adaya oy verdiren motivasyon neydi? Çünkü bu öyle bir motivasyon ki Meral Akşener'i kalktığı masaya geri oturtabiliyor. Birlikteliği bozan hemen tecrit ediliyor. Nedir bu motivasyonun adı? Bu motivasyonun ne olduğuna birazdan değineceğiz ama önce kısa bir ara verelim. Döndüğümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Cambly'de tamamı ana dili İngilizce eğitmenlerle birebir ya da grup derslerinde İngilizce konuşabilirsiniz. Üstelik Cambly'de tamamen sizin seçtiğiniz saat ve günlerde sıfırdan gramer öğrenebilir, aksanınız üzerine çalışabilir ve ders programlarıyla kapsamlı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Şu an Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde net yüzde altmış indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanarak ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla bugün İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bugün birileri için tak teslimat günü. Esnek abonelik sistemimiz ile hayatını sadeleştiriyoruz. İstediğin kişisel bakım ürünlerini istediğin sıklıkta kapına ulaştırıyoruz. Tak nokta com nokta tr'ye gir, abone ol, bittikçe yenisi gelsin. Diş macunun, şampuanın, el sabunun hiç bitmesin. Çünkü Tak, senin hayatında kişisel bakımdan daha önemli olan şeylere odaklanmanı istiyor.
Aradan önce İYİ Parti, H D P ve C H P tabanlarını bir araya getirme gücüne sahip motivasyonu konuşuyorduk. Nedir bu motivasyon? Bana kalırsa Kadri Gürsel'in dokuz Mart'ta Medyascope yayınındaki tarifi oldukça yerinde. Kadri Gürsel hepsinin dahil olduğu ideolojiyi anti-Erdoğanizm olarak tarif ediyor.
Bugün anti-Erdoğanizm Türkiye'deki en güçlü ve bütün akımları, var olan bütün akımları yatay kesen, yani birleştiren bu anlamda bir ortak mutabakattır. Olumsuz, yani anti olduğu için negatiftir tabii ama kendi içinde olumluyu barındırır. Çünkü anti-Erdoğanizm Türkiye'nin sorunlarının çözümünün ön şartının Erdoğan'ın demokratik yollardan gitmesine bağlı olduğunu kabullenmekten ileri gelen bir tutum alıştır.
Bu açıdan yaklaşınca, yani bildiğimiz şeye bir de isim koyunca taşlar yerine daha rahat oturuyor. Anti-Erdoğanizm olarak ifade edilebilecek bir ortak duygu durumu oluştu kamuoyunda. Değişim istiyorlar, her biri temelde bambaşka şeylere odaklanmış olabilirler ama değişim istiyorlar. Dünyaya bambaşka noktalardan bakan kesimler bunlar. Kimi ekonomik bunalım nedeniyle Erdoğan'ın karşısında konumlanıyor. Kimi Kürt politikası yüzünden karşı çıkıyor. Kimi zaten C H P'li, yani doğrudan düşmanlaştırılan bir toplumsal kesim. Genel olarak iktidarın din tanımının dışında kalanlar var. Demokrasinin geldiği durumdan endişe edenler var. Yani liste çok uzar. Yani bu cephede aynı aday etrafında birleşen siyasi akımların hepsinin temel çelişkisi farklı.
Hayata farklı zeminlerden yaklaşıyorlar. Ama tarihin kritik bir evresindeyiz. Tüm bu siyasal bakış açıları güncel bir sorun alanıyla karşılaşıyor. O da Erdoğan. Her birinin bakış açısına göre Türkiye'de her ne olacaksa Erdoğan'dan sonra olacak.
Anti-Erdoğanizm bu. Yani Erdoğan'ın Türkiye'nin baş çelişkisi olduğunu farkında olmadan kabul etmek bu. Türkiye'nin bütün sorunlarının çözümünün ön koşulunun Erdoğan'dan bu manada Türkiye'nin demokratik yollardan kurtulmasıdır. Erdoğan'ın baş çelişki olması. Bunun yolu da işte, işte on dört Mayıs'ta bu fırsat karşımıza çıkıyor. Ben bunun tabanda çok çok iyi kavrandığını görüyorum. Büyük aslında yani millet veya halk bu manada feraset göstermiştir, kavrayış göstermiştir. Asla küçümsenmemelidir. Anti-Erdoğanizm H D P'de de çok güçlüdür. İYİ Parti'de de çok güçlüdür.
Erdoğan'ın gidişine engel olacak her çıkış Erdoğan'ın karşısında konumlanan toplum kesimlerinin öfkesini çekiyor. Akşener'in üç Mart çıkışıyla biraz bunu da gördük. Akşener'e kendi tabanından da tepki yükseldi. Yani liderler Erdoğan'ın karşıtı en büyük plana sadık kalmak zorundalar. Bu kural neredeyse tüm partiler için geçerli. Erdoğan'ın gidişine engel olacak her çıkış tabansız kalma riskiyle karşılaşıyor. Tabii bunu muhalefet bloğunun tabanını oluşturan herkes için söylemiyorum. Bu dönemde altılı masanın dışında kalarak ilgi çeken, parlayan dört muhalif parti oluştu gözlediğim kadarıyla. Bunlar Türkiye İşçi Partisi, Yeniden Refah Partisi, Zafer Partisi ve Memleket Partisi. Bunlar için de Türkiye İşçi Partisi'ni yani kısa adıyla TİP'i ayrı tutmak gerekir. Onlar zaten Kadri Gürsel'in ifadesiyle anti-Erdoğanizm tonu çok yüksek bir ekip. Temel çelişkilerinin emek ve sermaye arasında yaşandığını ama baş çelişkinin Erdoğan olduğunu düşünüyorlar. Ama Yeniden Refah, Zafer ve Memleket Partileri için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Bunlar Erdoğan'ı önemsizleştiriyor. on dört Mayıs seçimlerini de aleladeleştiriyor. Kılıçdaroğlu gelecekse Erdoğan gitmeyebilirdi, emin değiliz biçiminde özetlenebilecek bu tavır çok rağbet görmüyor ama yüzde birin bile önemli olduğu bir dehşet dengesinden bahsediyoruz. Biraz önce Erdoğan'ın muhalefeti gafil avladığı iki bin on sekiz seçimlerinden bahsettim. O seçimde Erdoğan'ın oyu yüzde elli iki nokta altı idi. Yani yüzde bir buçukluk bir kütle farklı karşı bloğa oy verse seçim ikinci tura kalıyordu. Buna karşın siyasette iddia sahipliğinin de önüne geçemiyorsunuz. Bu işin doğasında var iddia sahipliği. Zaten Kılıçdaroğlu'nun adaylığından rahatsız olan Türk milliyetçilerin oyuna talip bir aday da çıktı. Sinan Oğan. Ümit Özdağ'ın da adayı Sinan Oğan oldu.
Ve şimdi size Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Doktor Sinan Oğan'ı takdim ediyorum.
Türk milliyetçilerinin onurunu korumak için ilk turda Sinan Oğan diyen kesimler var. Zaten İYİ Parti ile C H P arasında süren adaylık itişmesi nedeniyle Kılıçdaroğlu'na bilenen bir kesim oluşmuştu. Sinan Oğan büyük ölçüde İYİ Parti tabanına seslenerek Meral Akşener'in tabanına hakimiyetini zorlayacaktır. Fakat Erdoğan cephesini de zorlayabilir. Sinan Oğan'da öyle bir özellik de var bana kalırsa. Özellikle Sinan Ateş suikastinden sonra M H P'den kopan ama Kılıçdaroğlu'na da eli gitmeyecek olan küskün M H P'liler Sinan Oğan'a oy verebilirler. Fakat yine de birkaç puanlık bir potansiyele yaslanıyor. Daha ziyade siyaseten bir iddia gösterme çabasıyla aday olmuş görünüyor Sinan Oğan. Aslında buradaki popüler figür Ümit Özdağ ama kendisinin neden aday olmadığına ilişkin bir açıklama göremedim. Fakat bu hafta sadece Sinan Oğan değil, Muharrem İnce de on iki Mart'ta adaylığını açıkladı.
Yapılan seçim sonucu ve seçim sonucunda yapılan tasnifle oy birliğiyle Memleket Partisi'nin on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimindeki adayı olarak Sayın Muharrem İnce seçilmiştir. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Muharrem İnce taraftarları bu tutumun Erdoğan'ın işine gelmediği ya da gelirse gelsin Kılıçdaroğlu'ndan iyidir görüşünde. Siyaset böyledir ama matematik kadar kolay değildir. Muharrem İnce ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaklaşık on yıla dayanan rekabeti Kılıçdaroğlu'ndan hiç haz etmeyen C H P'liler de oluşturdu. Tüm bu hengame içinde Muharrem İnce'ye sempatiyle yaklaşan C H P'liler Kılıçdaroğlu'na dönük antipatiyi örgütleyerek bir arada durmaya başladılar. Ama bu onların suçu değildi elbette. Varoluşsal bir durum. Sonuç itibariyle Kılıçdaroğlu'na o denli uzaklar ki Erdoğan kalsa da olur diyebilen küçük de olsa bir azınlık var. Bunların çok küçük bir azınlık olduğunu varsayıyorum. Elbette Muharrem İnce'ye oy vermeyi düşünen herkes bu kesimlerden oluşmuyor. Birincil önceliği Erdoğan'ın gitmesi olan kesimler bunlar içinde çoğunlukta. Bu kesimler ilk turda Muharrem İnce, ikinci turda Kemal Kılıçdaroğlu diyecekler. Bu kesimlere göre Muharrem İnce'nin adaylığı Erdoğan'a yaramak bir yana engel oluyor. Zaten ne fark eder ki diyorlar. Eğer Muharrem İnce ikinci tura kalamayacağını anlarsa gereğini yapar. Yani Kılıçdaroğlu lehine çekilir. Nitekim adaylık ilanında da bunu söylüyor İnce. Merak etmeyin, bizim birinci hedefimiz Erdoğan'ı göndermek. Eğer düşündüğümüz gibi olmazsa seçime iki gün kala gereğini yaparız.
Hiç telaşa gerek yok. Birincisi daha altmış gün süre var. Niye bu baştan daha bana bir yere beni yamamaya çalışıyorlar ya? Gerek yok buna. Yapalım kampanyamızı. Bir çıkalım. Bakalım belki ben ipi ben göğüsleyeceğim. Belki birinci çıkacağım. Duruma göre bakarız. Olmuyorsa seçime iki gün kala gereğini yaparız. Biz gereğini yaparız da başkaları da gereğini yapar mı acaba? Ben yaparım. Türkiye'nin aleyhine hiçbir şeyi yapmayız, merak etmeyin.
Ama telaş da yapmaya gerek yok. Böyle baskı kurmaya gerek yok. Birinci hedefimiz Erdoğan'ı göndermek.
Muharrem İnce özetle şunu diyor. Ben adayım, kampanyama başlarım. Millet İttifakı'nın P K K masası olduğunu, Cumhur İttifakı'nın Hizbullah masası olduğunu söylerim. Belki ben yüzde otuzlara kırklara çıkarım, ne belli. Eğer öyle olmazsa ben seçimden iki gün önce Kılıçdaroğlu lehine yarıştan çekilirim. Endişeye mahal yok, telaşa mahal yok. Bizim birinci önceliğimiz Erdoğan'ın gitmesi. Böyle diyor Muharrem İnce. Bu açıklamayı dinleyince aklıma geldi. Bu fen bilgisi dersinde basit makineler vardı. Hatırlar mısınız bilmem. Muharrem İnce fizik öğretmeni olduğu için belki o daha iyi bilir. Kaldıraç, sabit makara, çıkrık hatırlarsınız. Siyasetçiler toplumu bu basit makineler gibi kavruyor diye toplum bu kadar basit şekil almıyor ki. Seçmen sabit makara mı? Ben çekiliyorum sen de şuna oy ver deyince gidip ona oy versin. Parti delegasyonu mu bu? yüz kişi toplanıp kulüp yönetimi mi seçiyorsunuz? Bu işler böyle basit matematik hesabıyla işlemez. Kılıçdaroğlu fanı biri çıkar, Muharrem İnce fanı komşusunun kalbini kırar, adamın Kılıçdaroğlu'na oy vereceği varsa da vermez. Muharrem İnce çıkar ters bir laf eder, sabaha manşet olur, Erdoğan'a kararsız kalanı da yolundan döndürür. Sepete domates mi koyuyorsunuz birine teslim edesiniz? Siz iki ay boyunca hem Kılıçdaroğlu'na hem Erdoğan'a çatacaksınız. İki ayın sonunda da topladığınız kitleye Kılıçdaroğlu'na oy verin diyeceksiniz. O kitle de e peki öyleyse diyecek. Bunları geçelim bence. Bu arada kendisi çok iddialı. Yani zaten ilk turda değil ama ikinci turda bu işi yüzde altmış sekizde halledecek.
iki bin on sekizin dört Mayıs'ında anket yaptırdım. Ben on dokuzla başlayıp otuz nokta altmış dörtle bitirdim. Şimdi yirmi sekizle başlıyorum. otuz sekizle birinci tur, altmış sekizle ikinci tur olur.
Bu haliyle seçime iki gün kala nasıl bir veri onu yolundan çevirir? Çevirse de faydası olur mu? Bunlar hep risk başlıkları. Ama Muharrem İnce'nin önünde duran kötü ihtimal seçimin onun yüzünden ikinci tura kalması olur. Kötü ihtimal diyorum çünkü bu ölçülebilir bir bilanço. Tarih seçimler Muharrem İnce yüzünden ikinci tura kaldı diye yazar. Deriz ki Muharrem İnce yüzde beş aldı, Kılıçdaroğlu yüzde kırk dokuz aldı. Muharrem İnce yüzünden seçim ikinci tura kaldı. En kötü ihtimalle böyle deriz. Ölçülür yani. Ama bir de ölçülemeyecek bilanço var. Bu bilanço Muharrem İnce'nin yanına kalacak ölçülemeyeceği için. Muharrem İnce bu iki ay boyunca Kılıçdaroğlu'nun seçmen motivasyonunu ne kadar kıracak? Seçmenin kafasını ne kadar karıştıracak? Seçimden iki gün önce çekildiğini varsayalım. Taban da aynı şekilde Kılıçdaroğlu'na akacak mı? Bunlara net cevap verebilmek mümkün olmayacak. Bu haliyle Muharrem İnce anti-Erdoğanizmin ilk raconunu çiğniyor. Her ne kadar aksini söylese de Erdoğan'ı demokratik yollarla gönderme hedefine engel oluyor.
Bu nedenle muhalif kamuoyu sosyal medyada ağır eleştiriyorlar Muharrem İnce'yi. Bu zamana kadar Muharrem İnce'yi sevenler de polarize oluyor. İyice bileniyorlar Kılıçdaroğlu'na. Yani hayırlı bir şey çıkmıyor bu tabloda. Neticemizde ayı bağırıyor fakat bu ayıyı toplum kadar net duymuyor siyasetçiler. Halbuki ham bir kötülük rejimine dönüşmüş durumda artık iktidar. Anti-Erdoğanizm boşu boşuna oluşmadı. Bu cephedeki herkesin duygusu ortak. Bu memleketin hayrına ne olacaksa Erdoğan'dan sonra olacak. Diyerek finale gelelim. Geride bıraktığımız günlerde çok sayıda trend topik birikti. Bunları derleyip sizlere sunmayı çok isterdim. Fakat bu trend topiklerden bir tanesi biraz farklı. Ali Sunal'ın Güldür Güldür'de yaptığı konuşma. Depremden bu yana hazırladığımız bölümlerin hemen hepsinde tarihe geçtiklerini vurgulamıştık. Birkaç yıl sonra bu toz bulutu dağıldığında nasıl kavrayacaktık bu günleri? Mesela içimizden bazıları devlet nasıl yoktu ya falan diyecek miydi? Bağırmayın not alıyoruz diyenler olmadığında tarih nasıl yazacaktı bunları? Çünkü bu sorular Erdoğanizmin akıbeti için de önemli. Bence Ali Sunal'ın anlattığı gibi yazacak Erdoğanizmi.
Depremin üzerinden haftalar geçti ve herkes artık bir normalleşmenin peşinde. Peki nedir bu normal? Nasıl bir normalleşmenin peşindeyiz? Yani bu peşinde olduğumuz normal tam olarak ne? Mesela fay hattına binalar yapmak mıdır normal olan? Ya da depremden sonra arama kurtarma ekiplerinin ve yardımların gecikmesi normal midir? Denetlenmemiş binalar, parayla satın alınan mimar diplomaları, beceriksiz müteahhitler, liyakatsiz görevliler normal midir? Çürük binalara imar affı vermek normal midir mesela? Veya böyle bir zamanda çadır satmak normal mi? Binlerce insanı göz göre göre ölüme göndermek normal midir? Ve böyle bir felaket sonrası bir kişinin bile sorumluluk hissedip arkadaş ben yanlış yaptım, özür diliyorum deyip istifa etmemesi normal midir sizce? Hayır efendim, böyle bir normal yok. Bu normal değil.
Bu konuşma biraz da Kemal Sunal'ı hatırlattı bizlere. Ali Sunal'ın bu konuşması pek çok kişiye işte Kemal Sunal'ın oğlu dedirtmiş. Haklılar. Üzerinde uzlaştığımız sanatçılar yazıyor aslında tarihi. Mesela Yeni Şafak'tan Taha Hüseyin Karagöz Ali Sunal'a tepki göstermiş. Güldür Güldür ekibinde muhalif olmayan tek bir isim var mı diye sormuş. Ben cevap vereyim. Güldür Güldür ekibinin hiçbiriyle yüz yüze tanışmıyorum ama Taha Hüseyin Karagöz'e ben cevap vereyim. Yok. Bugün Türkiye'de kendisine sanatçı diyen, alanında iddialı hiçbir kimse bu kötülük rejimine tarafsız kalmıyor. Dolayısıyla evet, Güldür Güldür ekibinde muhalif olmayan tek bir isim kalmadı. Muhafazakar sanat diye bir şey olmuyor. Sanat varoluşu gereği, doğası gereği faşizme boyun bükmüyor, karşı geliyor. Böyle yapınca toplumun bağrına bastığı bir figüre dönüşüyorsunuz.
Faşizme payanda olduğunuzda toplum size notunu veriyor. Belki siz yaşarken suni itibarlar kazanıyorsunuz faşizme yaslanarak. Ama yıllar boyunca hatırlananlar o faşizme yaslananlar değil, faşizme direnenler oluyor. Direndiğinizde de yıllar boyunca unutulmuyorsunuz.
Ula ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Paşo ne demek la?
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Önümüzdeki bölümlerde Trend Topik'te olabildiğince deprem gündemine geri döneceğiz. Geride bıraktığımız birkaç bölümde siyaset gündeminin çalkantılarını az çok özetledik sanıyorum. Şimdi tekrar asıl meselemiz olan depreme dönme vakti. Trend Topik'i Podbee Media ile beraber hazırlıyoruz. Bir sonraki bölüme kadar Türkiye'nin başat sorunlarının farkında olup günlük siyasetin rüzgarına kapılmadığınız günler dilerim. Hoşça kalın.
Cambly ve Cambly Kids'te on iki aylık tüm ürünlerde geçerli net yüzde altmış indirimi kaçırmayın. Ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla yılın en büyük indiriminden tükenmeden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanmayı unutmayın.
Temiz ve canlı hissetmek hepimizin ihtiyacı. Tak, bir dizi üstün formüllü ürün sunarak kişisel bakımını basitleştirmene yardımcı olur. Sadece gereken kişisel bakım ürünlerini kullanarak sen de aşırı tüketimin karşısında durabilirsin. Seni tak nokta com nokta tr'ye bekliyoruz.